Merhaba, ben Murat Muratoğlu, ekonominin karanlık lordu. Kraliçemin emriyle Zimbabwe ekonomisinde ufak bir sarsıntı yarattığım ve 6 milyar dolarlık jelibon rezervi tweetiyle ortalığı karıştırdığım doğru. Benim işim bu. Ben başarımla eğlenirken, ekonomik tetikçilik zaferimi kutlarken yine kraliçem aradı. Kraldan fazla kraliçeciyimdir. Kralını tanımam, kraliçemi satmam. Yeni görevine hazırla kendini. Gitmeden bir göreyim seni be taçsız kral. Özledim valla dedi. Daha gencecik 96 yaşında kadınsın. Nereye gidiyorsun yahu derken meğer ben saraya gidiyormuşum. Seni krallar gibi ağırlarım deyince dayanamadım. Belki sarayımız yoktu ama biz hep kraldık dedim. Gel kaçırayım kız seni buralardan. Gerçi sen beni de gömersin ama bir şey olursa sana kral olurum Britanya'ya.
Tea?
Koskoca kraliçe Türkiye'deki kadim esnaf sorusuyla başladı muhabbete yala.
Oh. Never mind.
Kusura bakma ama ördek gibi içmişsin be abla. Dibini getirmişsin çayın.
So do I.
Jelibon var, yer misin? Bizim orada Adıyaman'da rezervini buldular. Karnım kazındı vallahi, çıkının da var mı bastıracak bir şey midemi?
I keep mine in here.
Yok artık. Benim de var ama yerli ve milli.
For later.
The party is about to start.
Sahi benim geldiğimi sen mi haber verdin onlara? Elizabeth, hani söz vermiştik birbirimize? Sözde gizli olacaktı bu iş.
That's very kind.
Neyse artık ben Türkiye'ye gideyim, ekonomiyi çökerteyim. Long live Queen! Türkiye için birileri her daim düğmeye basar ya. Bu sefer de ben basmaya geldim, düğmeyi çalmışlar. Çuvallarla karar almışlar. Ulan bizim çuvalda Seferoğlu Sıtkı'nın ne işi var? Düşünün, onu bile katmışlar. Hani ben batıracaktım ülkeyi? Bakın işte kendi kendine batırıyorlar. Ekmeğimle oynuyorlar. Yeni adetler gelmiş eski ekonomiye. Anlatayım onu size. Ve günün flash haberi, enflasyonun faraş gibi açılmış hali. Öyle bir açıldı ki işte kuzu kuzu geldik. Peki gerçekten tüketici enflasyonu İstatistik Kurumu'nun açıkladığı gibi %78,60 mı arttı? İnananı var mı? Sahi İstatistik Kurumu neden bıraktı sepetteki fiyatları yayınlamayı? Hesap mı tutmuyor? Çok mu belli oluyor? Rakamlar mı sırıtıyor? Şöyle söyleyeyim. Gerçek enflasyonu tahmin etmek için yine İstatistik Kurumu'nun üretici enflasyonuna bakın.
%138,30. Hiçbir üretici yıllık %138,30 artan maliyetini ya yazık bu insanlara be, biz zararına satalım. Bu işi babamızın hayrına yapalım. Geçen yıla göre sadece %78,60 zam uygulayalım. Üstü bize kapak olsun demez. Yani buradan çıkartabileceğimiz sonuç gerçek enflasyonun %138 olduğunu çıkartabiliyoruz kabaca. Yoksa dudu dudu dilleri lıkır lıkır içmeli ama hayvan terli. Bir değer yoktan var olmayacağına göre sebepsiz peydahlanmayacağını da hesaplarsak, eğer fotokopi çeker gibi para basıyorsan o paranın değer kaybetmesi kaçınılmazdır. Bu durum Amerika'da da Avrupa'da da aynıdır. Enflasyon fazla para basmanın bizatihi kendisidir. Zira dünyada enflasyon yükseliyor deyip bizde açıklanan %78,60'ın normal olduğunu söylemek mümkün değildir. Yüksek enflasyon kötü ve iyi yönetim arasındaki ilahi adalettir. Nitekim yüksek enflasyon yönetememektir, istikrarsızlıktır. Haliyle para birimi enflasyon kadar alım gücünü kaybediyorsa kendisinin de değer kaybetmesi beklenir. Ama sen değer kaybetmesin diye çeşitli yaptırımlar uyguluyorsan, kuru baskılıyorsan ipler gerilir. Gerilir, gerilir. İşte biz hala geriyoruz. Oraya birazdan geliyoruz. Yaşadığımız enflasyon Mars'tan gelmedi. Bizatihi kendilerinin başarısı. Garibim Nebati. Kendisini sorumlu sanıyor yüksek enflasyondan. Ya sen Aralık ayında geldin. Hikaye Eylül sonu başladı. Suçu senin üzerine atıyorlar Nebati. Ekonomiyi yönettiğine falan inanıyor. Farkında değil ama toplamada sıfır, çarpmada bir. Efsaneye dönelim.
Bu enflasyon. Hani hep de hayal edersiniz ya şöyle bir uyusam da 6 ay sonra uyansam diye. Bir uyuyun 6 ay sonra uyanın Türkiye'de.
Da uyanırsınız siz.
Çok farklı noktalara gideceğiz. Çok farklı noktalara.
Adam tam bir fenomen. 6 ay uyudu, uyandı. Baktı ki her şey çok daha kötüye gitmiş. Prenses ekonomiyi öpmemiş. Ülke ekonomisi kurbağadan hallice. Ve
Bunlarla beraber biz enflasyonu kontrol altına aldık.
bakın bu enflasyonun kontrol altına alınmış hali. Nebati de kül kedisi masalını bir hayat stili haline getirmiş. Kalk yerine yat be Nebati. 6 ay sonra uyandırırım ben seni
Bundan sonrası Aralık ayında baz etkisiyle düşmeye başlayacak. Sayın Cumhurbaşkanımıza da söz veriyorum.
diye ekledi. Peki yeni ekonominin doğum sancıları belli ki. Sanırsın Ridley Scott filminde Alien doğuruyor ülke. Aslında bir açıdan haklı. Halk dediğin kim ki? Maraba. Onun ne yaşadığının önemi yok. Yeter ki Cumhurbaşkanı memnun olsun. Onu o koltuğa halk mı oturttu? Boşuna mı Sayın Cumhurbaşkanım deyip durdu? Ülke babadan miras kalsa böyle Luna Park'a çevrilemezdi vallahi. Klasik dayı taktiğidir. Sürekli kazanım kısmı ertelenir. Hiçbir şey yapmasan, bugün tatile çıkıp Ocak ayında geri gelip koltuğuna otursan yine düşecek zaten. Baz etkisi diyoruz biz buna. 2021 yılı Aralık ayı enflasyonu %13,58. Yani 2022 yılının Aralık ayında fiyatlar aylık %10 bile artsa bak enflasyon %3,58 bile düştü sana. Güzel hatırına bari Ekim'e kadar falan deseydi.
Düşerse Ekim'e kadar biz de uygun bir kafiyeyle tamamlardık cümleyi. Sahi aylarca para basma dedik. Zararlı alışkanlıktır. Bak başlarsan bırakamazsın diye de ekledik. Var mı bir gelişme o cephede? Olma mı? Geçen yıl biterken Erdoğan çıkıp
Son 50 yılın en yüksek rakamını ifade eden asgari ücret artışı %50 seviyesinde gerçekleşmiştir.
diye açıkladığı asgari ücret pul olunca geçen hafta sonu tekrar çıkıp asgari ücreti
Yani bu %30 olarak bu artışı yapmış olduk.
diyerek tekrar arttırmak zorunda kaldı. Acaba uyguladığımız politikalarda bir hata, bir noksan var mı diye düşünen oldu mu? Arttırmalı tabii ki asgari ücreti. Bakın hiç karşı değil. Hayırlı olsun asgari ücretliye. Güle güle harcasın. Aman harcarken de çok gülmesin. Deli diye götürülmesin. Burada sorulması gereken esas soru, ekonomi gayet iyi yönetilmiş ve enflasyon böyle tırmanmamış olsa asgari ücreti arttırmak gerekli miydi? Acaba iyi yönetilmemiş mi? Alıştık, kabullendik, benimsedik. Ama yolun sonu fakirlik. Adamlar düşürdükleri sefaletten destansı bir hikaye çıkarma çabasındalar. Ama sen de o kadar saf olma bir Türk milleti. Bak Amerikalılar saflar. Onlar kadar ekonomiden anlamayan ülke az bulunur. Dünyanın en iyi ekonomi profesörleri, Nobel ödülleri falan hep hikaye. Yahu ahmak adamlar enflasyon yükseliyor diye faiz arttırımı falan yaptılar. Hem de düşürme niyetiyle. Ya bizde de ekonomist var. O kadar kolay olsa o yapmaz mıydı faiz arttırım? Nitekim yapmadı. Amerika faiz arttırmaya devam edecek. Bu bizi fena etkileyecek. Neden? Bir yolla ülkeye döviz bulmamız lazım acilen. Dış ticaret açığı sadece Mayıs ayında 10,60 milyar dolara yükseldi. Oysa hesaplasalar sadece Mayıs ayının açığı 13 adet Avrasya Tüneli maliyeti. İyi mi yönetiyorlar şimdi? Yılın ilk 5 ayını hiç söylemeyeyim. Dış ticaret açığı 43,21 milyar dolar. Bir ölçü birimi kullan bize derseniz kafam kadar. Şöyle ufak bir hatırlatma yapmakta da fayda var. Tüm bu nas dili ve edebiyatının faizleri yükseltmemeyin adının konut ve otomobili bile yatırım kalemine sokup fiyatları patlatmanın, enflasyonun coşmasını sağlamanın temel amacı neydi? Dış ticarette fazla vermek diye başlayan plandı. E o zaman nedir bu daldaki durum diye sorsan yapacakları tek savunma enerji fiyatları arttı. Bu sebeple verdiğimiz açık çıldırdı gibi oldukça sığ. Güzel kardeşim, bundan 2 yıl önce yerlerdeydi enerji fiyatları. O zaman çok muydu Türkiye'nin ekonomi durumları? Sahi o zamanları niye boş geçirdin? Önlemini almadın mı? Zira dış açıkta enerjiyi saymazsak enerjiye ödenen para niye sayılmasın ki? İstesek kullanmadan olabiliyor mu? Almayabiliyor muyuz kendisini? Üretim yapabiliyor muyuz olmadan? Enerji ödemesini öpücükle değil dolarla yapıyoruz. Hava iyiyken hepsi sizden.
Hava kesince kes faturayı dünyaya. Oh ne ala. Dış ticaretin devamı için ne yapacaksın? İlla döviz bulacaksın. Sadece son bir ayda ekonomi yönetimi öyle çok kararlar açıkladı ki anlamak bile bir mesai gerektiriyor. Esas soru bu kararları neden almak zorunda kaldılar? İşte en son Bankacılık Denetleme ve Düzenleme Kurumu BDDK'nın Ben Yaptım Oldu adlı eserinden sermaye kontrolleri kısmını çok kişi anlayamadı. Çünkü çok karışıktı. Herkes birbirini anlattı ama niye ihtiyaç duyuldu o pek konuşulmadı. Bu kararı aldılar çünkü ne? Kalmadı çare. Türk lirası Sırat Köprüsü'nden bungee jumping yapar halde. Yahu BDDK para politikası uygular mı? Adı üstünde düzenleme ve denetleme. Sermaye kontrolü düzenlendi. Uygulanıp uygulanmadığı denetleniyor. Bu gidişle yakında Eflak ve Boğdan BDDK'ya bağlanacak. Döviz alanlar kendi sınırlarına çekilecek. Demedikleri kaldı bir. Hadi anlatayım size neden yapıldı. Kur korumalı mevduatta büyük şirketlerin dönüşleri gelmek üzere. İşte bu kur korumalı mevduata para yatıran şirketler doların yükselişi kadar bile para alamıyorlar aslında. Alış ve satış farkı spreadi o kadar açık ki %1, %2'ye yakın zarar yazıyorlar. Şimdi vergi teşviği de kaldırıldı. Hikayenin pek bir anlamı kalmadı. Bakın cuma günü bu gözlerin önünde bir banka doları %6'dan bağladı. O zaman kur korumalı mevduatın ne anlamı kaldı? Hem kur artışı hem gerçek dolar hem de %6 faiz. Bu faizi veren banka da haklı. Yurt dışından para almaya kalksa %11, %12 vereceğine yurt içinden toplarsın ihtiyacın olanı. Hem de yarı fiyatına. Şirketlerin de işine geliyor bu faiz oranı. Aynı zamanda bağlı olmadığı için istediği zaman zararına satmadan kullanabilecek. Neymiş? Dövizi olan şirketlere kredi verilmeyecek. Türkiye ekonomisinin yönetimi jelibon gibi. Haliyle nasıl jelibondan mantıklı davranmasını beklemiyorsanız bu yönetimden de mantıklı kararlar almasını beklemeyin. Arkadaşım sen kamu bankandan verme. Bunlar özel bankalar. Kredi ise bankayla şirket arasında özel bir anlaşma. Banka parayı verir, belli bir süre sonra parayı faiziyle geri alır. Şirket bunu imzalamıştır. Bu aynı zamanda paranın kiralanması anlaşması. Parayı kiralayan da teminat verdikten sonra isterse mangal yapar o parayla. Kredi banka ile müşteri arasında kurulan temelde bir sözleşme ilişkisidir. Ve kısıtlamak ancak kanunla olur ve anayasaya aykırıdır. BDDK'nın boyunu aşar normal şartlarda. Ama onlar bütün paraları kendilerinin, verilen krediyi de iyilik yapmak gibi görünce iş serbest piyasa olmaktan çıkıyor. Siz bu parayı ancak bizim istediğimiz gibi kullanabilirsiniz diyorlarsa bilin ki işler hiç de iyiye gitmiyor. O ne demek ya? Nitekim Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati aldığımız bütün kararlar daimi kararlar değil. Hepsi geçici. Dövizle işiniz yok. Türk lirası ile iş yapın diyoruz demesi saçma değil mi? Sen kendi mağazan için Çin'den ithal ederken iyi, diğerleri yaparken kötü. Aslında sadece bu açıklama bile durumun hukuki olmadığını ve serbest piyasa ekonomisini askıya aldıklarının itirafı.
Öncelikle düzenlemelerin sana bana ona dokunmaması, küçük veya büyük olması değiştirir mi adını? Ne zamana kadar sürecek? Yok, belli değil. Şirket dövizleri yetmezse sıra gelecek mi bireysellere? Bak ona sakın cevap verme. Böyle serbest piyasa ekonomisi ancak kümeste gezen serbest tavuklar gibi. Uygulamada hiçbir fark yok. İktidar aldığı bu kararla ben akla, bilime, mantığa karşı çıkıp faizi düşük tutma inadıma devam edeceğim. Ama siz de döviz almayacaksınız çıs diyor. Ülkeyi soktukları çıkmazın adı da bu ya. Piyasa serbest olmayınca döviz gelmiyor ama bize döviz gerekiyor. Alınan bu kararlarla bırak yabancıyı. Türkler bile parasını yurt dışına kaçırma derdine düşüyor. Türk lirası olarak değil tabii ki. Bir yolla el altından döviz buluyor. Nasıl engellemeyi düşünüyorlar? Ülkenin sınırlarına baraj kursalar, Nebati de top geçmesin diye yere yatsa yine başarılı olamazlar. O para illa bir yolla çıkar. O paranın sahibi o topu 90'a takar. Artık iş öyle bir raddeye geldi ki onu hiç göremiyorlar. Burada artık sorunumuz doların seviyesi değil, miktarı. O kadar azaldı ki mini minicik kaldı. Arz talep meselesi. Talep gördükçe azın fiyatı artar. Ama böyle düzenlemeler yapmalarının asıl sebebi şirketlerin sadece elindeki dövizleri satması değil, yenisini de almasınlar isteniyor. Çünkü satacak döviz kalmadı diyorum ya. Son kozlar oynanıyor. Dediğim gibi yılın ilk 5 ayında dış ticaret açığı 43 milyar doların üstünde. Ne var ki bu durum ihracattan büyük paralar gelecek tezini çürütüyor. Çünkü bu gelmiş hali. Elimizde ne kalıyor? Yeni borç bulma ve turizm. Turizmden bütün 2022 yılı boyunca 30 milyar dolar gelecek desem. Yetiyor mu? Açığa bir daha bak istersen. 800 puanın üstünde kredi default swap, yani iflas riskimiz yurt dışı borçlanmayı eğer şirket batmıyorsa imkansızlaştırdı. Dolar bazında %11 faizle borçlanılır mı? Şirketler de düşünüyor. Ulan döviz alınca bana kredi vermiyorlar. Dövizim var sat diyorlar. E benim döviz borcum var. Ödeyeyim bari değil mi? E ödemek Türkiye'den yine para çıkacak demek. Ne kadar? Özel şirketlerin bir yıl içinde döndürmesi gereken yaklaşık 120 milyar dolar. Hadi bu borcun büyük kısmını %75'ini yüksek faizle tekrar borçlandığımızı farz edelim. %25'ini de geri ödeyelim. Yani 30 milyar dolar. E havuzda o kadar para yok. Bize dolar gerekli. Yani yürümez bu gemi. Hem karaya oturmayı başardık hem su alıyoruz. Sahi bunu nasıl başarıyoruz? Hala da ellerindeki son kurşunları sıkıyorlar. Herhalde muhteşem bir son hayal ediyorlar. Gidişleri cafcaflı olsun istiyorlar. Bakın bu karar açıklanır açıklanmaz dolar 1 liradan fazla düştü. Ya gecenin o saatinde hangi şirketin hazinesi aç? Hem de cuma akşamı, bırak Allah aşkına. Ya bilmiyor muyuz senin sattığını? BDDK'nın yeni uygulaması kuru düşürüyor algısı yaratmak için bariz kamu bankaları sattı. Bloomberg haberleştirdi 1 milyar dolar. Sonra bir bakıldı satış 3 milyar dolara kadar çıkmış. Sahi adamlar kimin parasını satmış? Akılları sıra dalga yaratıp millete sattıracaklar ya doları. Arkadaş bunu yiyen hala kaldı mı? Bakın para politikasını İktidar mı yoksa lahmacun mu yönetsin diye ekonomiden anlayan kime sorarsanız cevap olarak soğan da koyar mısınız lütfen der. Şıklar belli, o haldeler. Anlatacak çok şey var ama bu video burada sona erer. Şöyle diyeyim, bayram öncesi perşembe. 3 gün sonra siz tatil geldi diye suyunuzu salmadan önce son bir solo çalışma. Bir videoda daha buluşacağım sizle. Alt tarafı abone olup zili açacaksınız. Hop oradayım. Perşembe akşamı buluşmak üzere. Kalbim sizinle, güç bizimle.
Kara Murat benim! Kara Murat benim! Kara Murat benim!